Arkadaşlar.
Çağır, çağır.
Bugün sizlerle Stick War Legacy oynayacağız.
Ya Ali.
Kılıç oyunu diyor ya buna ama. Gerçek adı Stick War Legacy.
Da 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 D D D B B B K K K R R R.
Misyonlar.
Ya Ali.
Arkadaşlar. Ali Timur'un videosunu bozuyor ama.
Hiç garip değil. Tamam, kapatıyorum.
Olsun.
Ama sus. Hiç garip değil.
Şunu oynuyor.
İnternet daha bir seviye ya.
Normal.
İnternet yok mu ya?
Madenci, kılıççı,
Giremiyorum, interneti çok lazım şu an. İçimden konuşmam gerek.
okçu.
Ölünce konuş. Ali ya.
Tamam arkadaşlar. İlk bölüme başlıyoruz.
Bakın şimdi böyle.
Aha. Bu aklımdaki bölüm arkadaşlar.
Kocaeli'nden çıkacağız. Tekirdağ'a gidiyoruz. Tekirdağ'dan Kocaeli.
Yok, o bölüm değilmiş.
Bu ne? El freni.
Ne basayım, bir şey basmayayım.
El freni.
Bu arada ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum.
Elinle çekiyorsun, fren ol. Frene basıyor.
Timur Bay, Aliye Balilu, Hua, aç.
Korna. Bas.
Vur vur ateş.
Ay.
O beş yüz T L koymasa ya ben, ben yüz yirmi beş T L. Hoppa da iyi.
Arkadaşlar Ömer'in de kanalı var. Ona abone olun. Ubiş kısa çizgi e, üç dört sıfır.
Bu videoya on like gelsin de Stick War Legacy yeni videosu çekeyim.
Ona da abone olun.
Bu arada Timur'a da abone olmayı unutmayın.
Um, bu videoya kaç like gelsin?
Lan hoş.
Timur'un kanalına da Timur yazarsınız. Timur Y iki çıkacak. Ona tıklayabilirsiniz.
Öleceğim. Büyücü çağır.
on dört like gelirse bu, bu videonun on dört like ben
O ne be? Aman oha, kayaydı.
Bu bizim mi?
devam ediyorum.
Evet. Kayaydı geldi saydayın. O şeyin yanında bizim kayaydı.
Bu arada arkadaşlar hafta içi video gelmeyebilir.
Bu arada kayaydı şu yedi yüz elli seviye var ya şurada bir tane. Oh.
Hem sohbet hem oyun için oynuyoruz şu an. Yani oyun bölümleri sevdiğiniz için. Normalde hiç sev sevmem, çekmem.
Arkadaşlar bu zor bu arada.
Kazanırsın hadi hadi hadi.
Devam ediyoruz.
Sadece
Wow.
Buzumuz ölmemiş değil mi?
Kayaydı fazla zombi çağırmış birazcık. Şu okçu. Okçuyu öldürmemiz gerek. Okçuya sataşı. Yok, okçu kaçtı. Zombi her şey saldırırken ben de bunları oynayayım. Okçuya geldi. Arta.
Tamam, ben bekliyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben de konuşmayabilirim.
Devam ediyoruz.
Büyücü çağır. Büyücü, büyücü, oh.
Kazanıyoruz derken kazanıyoruz.
Yar beni yar.
Kazanıyoruz derken
Sadece sen ne bekliyorsunuz orada kraliçeye? Görüyor musunuz? Şu kraliçeye yüzünden yeneceğiz.
Ay lan. Şeref.
kılıçlılar.
Bugün aralığın biri. Yani benim doğum günüme yirmi bir gün kaldı. Bu arada iki bin on beş doğumluyum.
Arkadaşlar bu oyun azıcık zor bazı kişiler için.
Ee, Aralığın yirmi biriyim. Ee, öyle.
Lan baş, bak bunu çağır.
Ali küfür etme. Ho, ben yıktım kayayı. Onlar orada boş boş bekliyor. Bir de iki veriyor.
Arkadaşım Ömer, arkadaşım diyorum, kuzenim Ömer de şu an video çekiyor.
Misyonu o kadar şey verdik. İki elmas veriyor.
O yüzden onun sesini duyuyorsanız özür dilerim.
Velet. Bizi iki elmas.
Normal. Bir de en kolay modda girdik yani. O kadar zor.
Ne?
kırk üç mü?
Oh.
Her şeyi maxlayabiliriz.
Maksimum yapabilir misin her şeyini?
Evet.
Yap o zaman.
Bas bas. Aklımdaki bölüm yerden geldi. Bu bölüm yerde bize kayar falan veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Yok.
Bozu da gü- Oha.
Otobüste tuvalet yok.
Şimdi görürsünüz siz.
Artık çok güçlendi.
İstersen başlayalım.
Şimdi
beş mi? Wow. Şeyler geldi. Özellikler geldi. on altı tane kayıcı. Birazcık okçu. Azıcık daha kayıcı.
Evet.
Yuh.
Durmak istiyorum.
Kayıcı gel buraya. Bunlar da kayıçı arkadaşlar. Altında soyadını ben kontrol ediyorum şu anda. Adı da kayıçı. Oyundaki güçlü karakterlerden biri. Bak şurada var ya altın okçu. Altın okuyan. O kayıçı işte. Bakayım geliyor yani bu.
Abone olup like atmayı unutmayın.
geliyorlar. Kaç.
Arkadaşlar yirmi abone özel video çekeriz.
Lan okçu da geliyor.
Beni yirmi abone yapın.
Saldır.
Kayıçı sen bana gel.
Beni yirmi abone yapın. Daha da yükseltin lütfen, Allah'ını seviyorsanız.
Lan.
Oy tükürme yüzüme.
Pardon.
Ben çarpmak istemiyorum.
Bu bölüm bitiyor, videoyu da bitireceğim.
Size bak.
Kazanırsın bence.
Seme gerizekalı.
K'lı mı? K. Geliyor. Geliyor. Ordu geliyor. Kaç kaç kaç.
Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oh, kafa attı.
Hadi bay bay.
Bu köprüyü bilen var. İstanbul Köprüsü. İstanbul nasıl?